Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, koronavirüs aşısıyla ilgili olarak Almanya'da şu sıralar çok çok önemli bir konu gündeme taşındı. Almanya'da bugüne kadar 253 kişiye koronavirüsün aşıları nedeniyle tazminat ödenmesine karar verildi. Şu anda yaklaşık 5000 civarında kişi de ben koronavirüs aşısından sorun yaşadım, hastalandım, benim hayatımı etkiledi diye kamu kurumlarına dilekçeler veriyor, davalar açıyor kıymetli izleyicilerimiz. 5000 kişi. Bu kişilerin 253'ü tazminat kazandı. Bu aşıların yan etkileri nedeniyle sağlıklarının bozulduğu ortaya çıktı. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre 1 Ocak 2023 tarihine kadar 192 milyon aşılama yapıldı. 65 milyon kişi en az bir kere aşılandı. Bu aşıların yan etkisi olarak kalp kası iltihabı, venöz sinüs trombozu ve parmaklarda karıncalanmalara neden olan bir hastalık, sinir sistemi hastalığı olan Guillain-Barré sendromu koronavirüs aşısının ağır yan etkileri olarak kabul ediliyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bunun yanı sıra bakım desteği almak zorunda olan insanların da ortaya çıktığı belirtiliyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci bu sıvıların baş mimarı ve pek çok kişi tarafından, Almanya hükümeti tarafından da bir halk kahramanı ilan edildi. Madalyalar takıldı. Pek çok ülkede de aynı şekilde bu iki kişiye adeta devlet büyüğü, adeta bir kahraman muamelesi yapıldı. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci. BioNTech'in sahipleri bunlar, ortakları. Bu sıvıları piyasaya çıkmadan önce ne diyorlardı? Bizim sıvılarımızın hiçbir yan etkisi yok. %95 oranında koruyucu diyorlardı. Ancak bugüne kadar bu sıvıları vurduranlar içerisinde hala insanlar hayatını kaybediyor. Hala koronavirüse yakalanan insanlar var. Bu sıvılar yine piyasaya çıkmadan önce %95 oranında koruyor dediler ya. Ne zaman ki bu sıvılar piyasaya çıktı, devletlerle sözleşmeleri imzaladılar, ortadan kayboldular. Çıkıp bu sıvıları için, aşıları için şu kadar koruyor ya da bu kadar koruyor diye bir açıklama yapmadılar. Bakın Almanya'da 192 milyon aşılama yapılmış. Adet 192 milyon.
Bu kişiler içerisinde hiç kimseye yan etkisi olmadı mı? Bu sıvılar yüzünden hiç kimse yatağa bağımlı kalmadı mı? Ya da artık telafisi olmayan hastalıklara yakalanmadı mı? Eğer yakalandıysalar, eğer hastalandıysalar bu insanların sorumlusu, bu insanların vebali kime ait? Ben size söyleyeyim, hiç kimseye ait değil. Muhatap yok. Evet arkadaşlar. Devletler, devleti yönetenler, bilim kurulları bize rapor etti, biz de aldık diyorlar. Zaten Uğur Şahin ve Özlem Türeci İngiltere'ye gidiyor şimdi. İngiltere'de kanser araştırmaları yapacağız diye İngiltere Sağlık Bakanlığı ile anlaştık diye bir açıklama yaptılar. Almanya'da bu konuyla ilgili olarak kapısını çaldığınız herhangi bir kurum size yapabileceği hiçbir şey yok. İşte tazminat deniliyor. 3-5 kuruş para verecekler. Milletin sağlığıyla oynamaya devam edecekler. Uğur Şahin bu konuyla ilgili bir açıklama yapıyor mu? Bak insanlar tazminat kazanmaya başladılar. Mahkeme kararları bunlar. Yorum yapmıyoruz. Bunlar mahkeme kararları. Uğur Şahin, evet ya benim üretmiş olduğum bu sıvılar işte kalp kası iltihabına neden oluyormuş dedi mi arkadaşlar? Der mi? Geçen bir açıklama yaptılar. Son açıklaması şu. Mutlaka herkes 4. 5. dozları vurdursun dediler. Oldu. 10 doz, 15 doz. Hatta her sabah uyandığımızda yanımıza koyun. Sabah uyandığımızda gözümüzü açtığımızda Profesör Doktor Uğur Şahin'in bu aşılarını kendimize vuralım. Bunu istiyorlar. Benim gördüğüm, anladığım bu. Bunu söylerken yanlış anlamayın. Doktorlarımız başımızın tacıdır. Doktorlarımız ne diyorsa onu yapın diyorum. Adam sabah kalkıyor, ilk işi aşı vurdurmak oluyor. O noktaya gelmişti hatırlarsanız korona döneminde insanlar hücum ediyordu. Devletler birbirlerinin aşılarını, maskelerini çaldılar. Şimdi geçen izledim yine bir tane profesör çıkmış diyor ki biz maskeleri taktırmamamız gerekiyordu. Çünkü insanlar maskeleri takınca bağışıklık sistemleri zayıfladı. Şu anda hemen herkes hastalanıyor diyorlar. Şu an Almanya'da, Fransa'da ya da başka ülkelerde, Türkiye'de dahil olmak üzere büyük bir grip salgını var. Bunun adına da grip diyorlar. Bana soracak olursanız koronavirüsten daha ağır bir hastalık şu anda. Ve bunun da tesadüf olduğuna inanmıyorum ben. İnanmıyorum. Bill Gates bir açıklama yaptı, Microsoft'un sahibi. Dedi ki bundan sonraki salgın öyle insan eliyle ortaya çıkacak olan bir salgındır dedi. Konuşan kim? Microsoft'un sahibi. Yani sarı çizmeli Mehmet Ağa konuşmuyor. Arkadaşlar Hayatımızda salgınlar, hastalıklar pek kısa sürede biteceğe benzemiyor. Ancak Uğur Şahin ve Özlem Türeci bavulunu topladılar, valizini topladılar, uçak biletini aldılar, İngiltere'ye gidiyorlar arkadaşlar. Paralar cepte, bankalarda. Şu anda Uğur Şahin'in sahip olmuş olduğu şirket Almanya'nın en büyük 50 şirketi arasında. Dünyanın da sayılı şirketlerinden bir tanesi oldu. Şimdi bavulu hazırladılar. Çantayı aldılar. Havalimanına gidiyorlar. Nereye? Londra'ya. Sağlık Bakanlığı ile anlaştık diyorlar. Evet arkadaşlar, tablo bu. Bakalım daha önümüzdeki günlerde neler göreceğiz. Şimdi sizlere güzel bir haber verelim değerli izleyicilerimiz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar, ev hanımları, emekliler, bunun yanı sıra ben de emekli olmak istiyorum diyen herkes artık Türkiye'de emekli olabilir. Özellikle hanımlara söylüyorum, çocuğu olan hanımlara söylüyorum, annelere söylüyorum, onların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Şimdi emeklilikle ilgili kulaktan dolma, ortalıkta, kahvede, işte komşu buluşmalarında, orada burada, iş yerinde herkes bir şey söylüyor. Artık bu dönem bitti. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Eğer Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu WhatsApp hattıdır. WhatsApp hattından hemen arkadaşlarımıza şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Daha sonra size Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından bir randevu günü ve tarihi verilecek. Randevu gününüz ve saatiniz geldiğinde uzmanlarımız siz dünyanın neresinde olursanız olun görüntülü bir şekilde sizinle görüşecek. Sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı, nasıl en erken emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Evet arkadaşlar. Daha sonraki ikinci randevuda ise sizin emekliliğinizle ilgili tüm şartlar, bilgiler size sunulacak yine uzmanlarımız tarafından. Eğer siz şartları karşılıyor ve emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız hiç Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan Emekli TV'nin uzmanları sizin adınıza, kıymetli izleyicilerimiz, tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Bugün Almanya'dan ya da başka ülkelerden Türkiye'ye gidiyoruz desek en az 2-3 bin euro para harcarız. Oturduğunuz yerden artık bu imkana sahipsiniz. Bunun için değerli izleyicilerimiz ödeyeceğiniz danışmanlık ücreti sadece 150 euro.
Evet, sadece 150 euro. Eğer hanımlar eşleriyle birlikte danışmanlık alırsa hanımlara %50 indirim var. Yani hanımlar normal şartlarda karı koca iki kişi 300 euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber aldığında toplamda iki kişi için sadece 225 euro ödeyecek. Başka hiçbir ücret yok arkadaşlar. Duyuyoruz, görüyoruz. Diyorlar ki işte emekli olduktan sonra da para vereceksiniz falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Danışmanlık ücreti bir kişi için 150 euro. Hanımlar eşleriyle beraber alırsa onlar ikisi beraber 225 euro veriyor. Bu kadar basit. Aile indirimleri var. Çocukları için ya da genç olanlar, sizlere sesleniyorum. Kendinizle ilgili emeklilik planlaması yaptırmak istiyorsanız nasıl en kolay bir şekilde emekli olacağınızı öğrenmek ve işlemlerinizi yaptırmak istiyorsanız siz de bundan mutlaka istifade edin. İşte biz genciz, yok emekli olmayız, yok zamanı daha çok demeyin. Gelecekte bir gün gelecek arkadaşlar. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Bizden size söylemesi, hanımlar sadece kendileri için başvurursa yine 150 euro ödüyorlar. Karı koca ya da iki arkadaş dahi olsa bu indirimden yararlanma hakkına sahipler. Bu fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Öyle 2-3 bin eurolar yok bilmem neler yok arkadaşlar. Sadece 150 euro. Başka hiçbir ücret yok arkadaşlar. Ve siz emekli maaşınızı alana kadar da bizim Emekli TV'nin uzmanları tüm işlemlerinizi tek tek yapacak ve siz de emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Şimdiden mesajınızı hemen atın, isminizi kaydettirin ve emekliliğe giden yola çıkın değerli izleyicilerimiz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.